Süt kokunla kucağımda koklarken seni, kara toprak kokusu mu yakacak şimdi? Bayram günleri boş kalan elleri şimdi. Babam diye kimler oğul öpecek şimdi? Bayram günleri boş kalan elleri şimdi. Babam diye kimler oğul öpecek şimdi? Yaktın oğul, yıktın oğul, dağlarım viran. Yollarına bakar bakar ağlarım o. Gülüşüne, bakışına hasret kaldım. Bir seslensen babam desen çağlarım oğul.
Üzerine titrer elim, göz nurum oldu. Kör kurşunlar aldı yavrum, şehit mi oldu? Uykularda kıyamazken bakmaya oğlum. Yumdun gözlerini şimdi uyur mu oldun? Uykularda kıyamazken bakmaya oğlum. Yumdun gözlerini şimdi uyur mu oldun? Yaktın oğul, yıktın oğul, dağların viran. Yollarına bakar bakar ağlarım oğul. Gülüşüne, bakışına hasret kaldım. Bir seslensen babam desen çağlarım oğlum. Bir seslensen babam desen çağlarım oğlum.